Orada işte Hermes'in öğretisinde kalbi olan ateş, e, manevi güneş bir aşktır. Onun şeyi Amon. Şimdi çok ilginçtir. Bunu e, literatürde araştırdığınız zaman e, bu bir tanrı adıdır. İşte o tanrıyı zikretmek için rahipler bunu kullanmıştır gibi bir yığın söz var. Ama Amon ne demek?
Söz var.
Anlamı ne? Yani etimolojisi ne? Bunun üzerine bir şey rastlayamıyorsunuz. Ama rastlanabilir. Literatürde geçmiş olduğunu söyleyeyim bu arada. E, Kazım Mirşan'ın e, Altı Yarık Tig'in e, eserinde e, bunun Proto-Türkçe olduğu yazıyor. Am bildiğimiz e, kadın cinsel organı ama vajina anlamında değil, rahim anlamındadır. Proto-Türklerde am e, sevgi, şefkat anlamında. Şe, şefkat demek. Örneğin halen kullanırız. Amrak.
Eyvallah.
Değil mi? Sevimli.
Sevindim.
Halen kullanıyoruz yani bugüne kadar gelmiş. On ne? On Grekçe'ye de doğru olarak Proto-Türkçeden geçmiş. Kozmos demek, varlık demek. Ontoloji diyoruz. Ontoloji.
Mitoloji.
Evet.
Yani.
To tanrı, loji, logos, bilgi, on varlık demek. Ha, o zaman Amon varlık sevgisi.
Bak işte. Huh.
Varlık sevgisi.
Duamızı ettik ve varlık sevgisi deyip yüzümüze
Evet.
Varlık.
mi sürttük o zaman?
Evet. Şimdi peki ama semavi güneş dedi. Yani kozmik olana Amon.
Hepsi varlık.
Varlık yani varlık, tümel.
Varlık.
Evet.
Aslında bu ehrimen işte. Bu örtük yani. Ayrım yok. Tüm evrenin bir varlık ve bu varlık sevgisi lafı. Hmm. Ben seni seviyorum gibi değil. İslam'daki Rahman sözüyle eşdeğer.
Hmm.
Rahman varlık veren demek. Rahmet etmek, varlık vermek. Dolayısıyla Amon varlık veren, yani oradaki sevgi rahim yani. Tüm evren bir rahim, ha, tüm evren bir rahim ve doğuruyor manası.
Rahimden varlık veren.
Nitekim de füzis doğurmak demek.
Sanki Besmele'ye de geldik. Rahman, Rahim ikisi iç içe.
Tabii tabii onlara, onlara kadar bu evrilecek olan bir şey.
Nasıl bir geri geldik, sonra da gelecek. Müthiş.
Şimdi acele etmeyelim yani. Daha en baştayız, serçeşmedeyiz.
Sonra eyvallah.
Hemen Muhammed'e gelmek istiyor kardeşim. Tabii ki. Ama serçeşmede olayın nasıl kaynaktan çıktığını göstermek. Bu şeye Yunan'a gittiğimiz zaman Yunan'da da aynı terimler kullanılıyor. Yani e, ne diyor? Füzis. Füzis ne demek? Grekçe'de doğurmak. Ha demek ki Amon doğuran şeyde de Grekçe'de. Peki Latince'ye geliyoruz. Latince'de nedir? Natura.
Natura doğurmak, o da aynı. Natura doğurmak. Türkçe'ye geliyoruz. Doğa, doğurmak. Ha, Arapçada iş değişiyor. Arapça derken Kur'an dilinde. Orada tabiat oluyor.
Tabiatı.
Tabiatta tabi olmaktan söz ediliyor.
Tabi olmak.
Şimdi tabi olmak dıştan kaynağa doğru olmaktır. Doğurmak kaynaktan dışa doğru olmaktır. Kur'an'ın tabiat demesi sonuçtan sebebe doğru bir seyahati söyler, miracı söyler. Geri dönüşü, kaynağa dönüşü söyler.
Ya.
Hmm.
Ha, e, Grekçe'deki Amon Ra'daki, nitekim Amon Ra'da Ra var, unuttuk onu biraz evvel.
Ya o
Amon Ra, yani e, evrenin rahiminden varlık verme güneşi. Buradaki güneş feyz, yani ziya, e, emanasyon, zuhur etmek anlamında.
nur
Şimdi Hermes'e böyle giriyoruz, yani Hermes'i tatmaya. Peki e, amen ne oluyor? Yani niye Yahudi'de amen oldu?
Evet.
Amon diye devam edebilirdi.
Evet, evet, eyvallah.
Hı hı.
Amen. E, Adonis yani veya da Aton, Adonai diye gelmiş Efendimiz diye, Rabbimiz diye. Şey, Rab da ilginçtir. Raabba.
Rabba.
Raabba, Güneş Baba, Nur Baba demek. Abba Baba demek. E, Ra güneş ama bu nur yani şey, e, şefkat manası, sevgi. E, sembolik olarak güneş diyoruz. O halde e, Raabba, Nur Baba. Hani Nur ol Saffet Baba vardır ya, bizde böyle bir laf var mesela.
Olursa.
Saffet, Saffet Baba, Nur ol. Evet. Şimdi bu nur meselesi ve nurun etkin olması, yani enerjinin kaynak olması, enerjinin yaratıcı olması meselesine fizik anlamda da gönderme yapmış oluyoruz. Ve peki geliyor şimdi Yahudi şeyine, Tora'ya, Tora'nın geleneğine, onun kabalasına, onun geleneğine geliyor. Orada oluyor amen. Niye? Çünkü yine Proto Türkçe'de var bu. Kazım Mirşan kitabı gene e, şey kaynak olarak gösterebiliriz. Bilimsel bir kaynak çünkü. Orada en e, halen günde, günümüzde de kullanıyoruz. S harfi aldığı zaman sen. En, hmm. Arapçadaki ene gibi ben demek değil. Proto Türkçedeki sen, yani en, amen, sevgi sende. Sevgi kozmosta, yani işte sevgiden kastımız yaratıcı sevgi, şefkat yani. Şefkat kozmostaydı Amon. Şefkat sende. Ha, diyalogos başladı. İnsan insana geldi. Ayrım burada insan insana. Amen'de ruhban sınıfı çıkıyor ortaya. Rahiplik çıkıyor.
Yani şefkati ben doğrudan doğruya bir insandan artık, kozmostan değil, bir insandan alıyorum. Bak şimdi Ehrimen'di, kozmostu, Brahma'ydı.
Hı hı.
Şimdi Amen olunca insandan almaya başladık. Gerçek gerçek ilişkiyi iki bilinç arasında, yani gerçekten kastım.
Evet.
İki bilinç arasılık diyalogos ortaya çıkmış oldu. Artık bir bilinçten, doğadan değil, kozmostan değil, bir bilinçten beslenme. Şefkati ondan alma. E, Hristiyanlık zaten aynı gelenek, o devam olduğu için Hristiyanlıkta ne oluyor peki?
Aynı devam.
Şeyde e, Sanhedrin diye e, Yahudilikte Sanhedrin diye bir o dönem için bir meclis var. Dini meclis. Hani şu İsa'yı yargılayan ve İsa'nın e, şeye e, dini akidelere uygun olmadığına karar veren Kayafas'ın yönetiminde, İncil Şerif'te var bu. Orada yanılmıyorsam elli küsur olması lazım. E, yanlış bilgi vermeyeyim, yani elli iki olabilir. Öyle yani tam aklımda kalmadı, bakılabilir. E, rahip var. Yani haham var. Haham, e, Türkçe'de de kullandığımız haham, hohmah'tan gelir. Hikmet sahibi demek. Hohma, hikmet, wisdom yani. Bilgelik. on iki şey elli, elli iki bilgeden oluşan bir Sanhedrin. Tamam. Bunlar İsa'yı yargılıyorlar.
Jüri yani oraya.
Jüri ama bu şey yüksek mahkeme.
Seçilmiş, seçil, eyvallah. Yüksek mahkeme.
Yüksek mahkeme, dini mahkeme, yüksek. Yani dine uygun mu bu insan yaptığı işler?
Değil.
Yani yanlış mı yapıyor? Bu burada bir karar alınıyor ve onun idamına giden yolu açıyor. Fakat orada artık elli iki rahip işte varken yargıladıkları tek İsa. O zaman amen sendi, siz değildi. Amen
Evet.
Evet.
e, en sendi. Yani amen e, biz mesela e, Kur'an'da vardır.
Dire
La ilahe illa ente. La ilahe illa ene başka. La ilahe illa ente. La ilahe illa inna. Yani sen, biz, ben, değil mi? Ayrımları var. Ente, işte bu ente, amen. Tekil söyleniyor ama şeyler, bunu bir meclis üstlenmiş. Yani hepimiz rahibiz, hepimiz e, o ente hepimizde var, ruh hepimizde var. E, İsa'nın söylemi ise hayır. Tek. Allah'ın zuhuru tektir. Sizler onu imanla bağlanabilirsiniz. Faith. Onunla imanla dolabilirsiniz ama onu çok tanrılı gibi, yani her biri bu yetkiyi kullanamaz anlamında bir aşamadır. Yani daha doğrusu Amon, Amen'de, gerçek Amen'de İsa'da tecelli eder.
Tek, sen. O zaman İsa'ya iman etmek, Tanrı'ya iman etmek. İsa meyancı olur. Ee, İsa'nın vasıtasıyla, vesile olan İsa'yla e, insanlar Tanrı'yla, tanrılarıyla bağ kurabilir anlamında.
Sözcüsü olur.
Ara
Peki bunun şeyi ne? E, kutsaması. Bir de bunun kutsaması var. Kutsaması nasıl oluyor? Kozmos, Kozmos'ta olan, yani Mısır'daki e, ritüelde işte semavi güneş sembol olduğu için ritüel de bir sembol. Ritüeller bir iç haritayı gösteriyor. Bir harita, insan haritaya tapar mı? Tapmaz. Haritayla yolunu bulur. Ama insanlar eğer haritayı kullanmayı bilmiyorsa bu haritayla yol bulmuş birileri varmış, bu haritayla hazineler bulmuş deyip haritanın içinde hazine arayabilirler.
rehberlik oluyor.
Değil mi? Halbuki o haritanın gösterdiği toprakta gidip araması gerekiyordu filan. Bunun gibi. Şimdi e, Mısır'da kozmosun kutsaması semavi güneşin doğrudan doğruya işte doğum, güneşin doğmasındaki ışıklarla kutsama. O zaman toplanıp işte o tapınma şeyi, ritüeli, ayini e, bir nevi arınma ama güneşin ışınlarıyla arınma.
Ayin.
Peki sen olunca, ene olunca, bir birebir muhataplık olunca onun şefkati, onun şefkatinin de sembolü olması lazım. Çünkü şefkat görünmeyen bir şey. Şefkatin sembolü olan nasıl semavi güneş e, asıl Tanrı'nın sembolü, sembol, o Tanrı değil. E, e, sen diyoruz, onun beşeriyeti benim Rabbim olamaz. Onun şefkati kendisinin ise o zaten beni aydınlatamaz.
Evet.
Kendini aşan semavi e, güneşin kendisindeki tecellisini açarsa, manifest ederse o zaman tanrısal el olur ve kutsanabilirim. E, şefkatin şey etmesi, temizleme, arınmaya neden olduğu için e, öğretide bu kez onun sembolü, onun sembolü su. İşte su hayattır. Buradaki hayat manevi aynı zamanda. Sadece su maddi bir hayat sağlamıyor. Manevi. O zaman bless dedikleri kutsama, e, suya daldırma veya baştan aşağı e, işte bir su boca etme ya da e, kutsal su şey etme, püskürtme. Bunun adı ne? Vaftiz. Vaftiz. Vaftiz ene. Ene'de vaftiz var. Amon'da e, Amen'de var vaftiz. Amon'da kozmik vaftiz, ışıkla. O nedenle Mısır'da e, daha sonra suda kullanılıyor. Fakat en üstte, yani rahiplerin en üst aşaması güneşle, suyla değil. Daha altı suyla, daha altı e, hava, toprak onlar da var.
Toprakla.
Daha sonra buna anasır erba demişiz. Şimdi ilginç, ilginç şeyler değil mi?
Evet.
Müthiş.
Bugünün manevi şeyinin kaynaklarını, pınarlarına gittik. Peki amin ne oldu şimdi? Kur'an'a gelince iş amin oldu. Ya canım beceremediler, herhalde söyleyemediler ya da ayrılmak için yaptılar bunu. İşte biz farklıyız, onlardan değiliz. Hayır, öyle bir şey yok. Amin, in, o da Proto Türkçe. E, İngilizce'de girmiştir. İngilizce'de yüz kırk kelime Proto Türkçeden geçmiştir. Tabii. Bunların bir tanesi indir. İn, yuva. Halen kullanıyoruz. Mesela hayvanlar için ayı ini deriz.
Doğru. İnindeler eyvallah.
İn, in mağara demek. Yani iç demek. İn.
Yine
Şimdi amin, amin olunca güneş bende, içimde. İmmanuel.
Hı.
İsa işte. İsa. İmmanuel.
Wow.
Halbuki şeyde neydi? Hermes'in semavi dediği düzende neydi? Kozmosta olduğu zaman transandans. Aşkın.
Dışarıda aşk.
Yani doğaya aşkın, insana aşkın bir semavi nurdan söz ediyordu. Raabba. Ama Ene'ye gelince amen olunca rahip oldu, ruhban oldu.
Karşı karşıya.
Ee, onun şefkati bir ebeveyn, manevi bir ebeveyn. Bugün ona mürşit falan diyorlar.
Diyalog.
O manevi ebeveyni Rablik onda tecelli ediyor. Onun kişiliği değil, ondaki rububiyet, terbiye edici. Manevi terbiyesine girdiğimiz anlamda. Girmediğin zaman o senin için şey değil, Rabba değil. Rabba olabilmesi için onun eğitimine girmiş olmak lazım. Bu anlamda. Ama amin olunca gene su ile gösterilecek olması gerekmez mi? Tabii ki. Çünkü e, müşahhas. Müşahhas olunca su ile sembolize ediyoruz. O zaman abdest,
Ferdi. Abdest başladı.
Müslümanlar vaftizi kendi kendilerine yaparlar.
Abi.
Bir rahip tarafından vaftiz edilmezler. Kendilerini vaftiz ederler. Nihayet budur. Tevhid budur.
Ehrimen'le Hürmüz içeride artık.
Artık içinde kendi, yani <laughs> şu Cem Yılmaz'ın bir takıldığı bir şey var. Sevgi içimde.
Yani <laughs> evet.
Var ya, espri yapıyor. O bir gerçek ama.
Ama doğru.
Tabii gerçekleşti.
O amin işte. Aminde nihayete eriyor. Yani gökteydi, sendeydi, bende. Benden öteye yolun var mı?
Ferdi alem başladı işte o.
Amin. O zaman ferdi hikmete geliyoruz, bireyselle geliyoruz. Bu sürecin sonunu gösteriyor. Peki bu Hermes Trismegistus bu terbiyeyi ve talimi, yani öğretiyi ve uygulamayı nasıl yapıyordu? Ve burada temel olarak neyi alıyordu? Yani en temel ne? Değil mi? Bir sembolle onu da gösteriyor bize. O şeylerde, hierogliflerin içinde hep gördüğümüz bir şey. İbis kuşu. Kelaynak. Kelaynak kuşu hala Türkiye'de var, kelaynak kuşu. Ve açın bakın onun şeyine, kelaynak kuşuna, Mısır'daki ibis kuşudur. Şimdi onu maske olarak takıyor törenlerde rahipler o zaman.
Hı hı.
Peki nedir o ibis kuşu, ne acaba? Şimdi bu ibis kuşu daha sonra Anadolu'daki ozanların dilinde Turnalar diye geçiyor. Turna dedikleri odur. İbis kuşudur. O çok nadir bir kuş ama neden bu kuşu sembol haline getiriyor ki anka kuşu diye de bilinir. Bu kuş e, şeyin, Hermes'in bir nevi personası. Yani prof, profession'ını yaptığı işin maskesi. Yani ben orada sıradan günlük bir insan olarak bunu yapmıyorum. Hani bugünkü rahiplerde belli bir kılık, kıyafet bir şey.
Üniforması gibi yani.
Üniforma, bravo. Üniforma olması neden? Kendi günlük kişiliğimle bunu yapmıyorum. Bunu o ritüelin içindeki kişi olarak yapıyorum. Anlamında bir şey. Peki ne e? Yani e şu. İnsan söz ile terbiye edilir diyor. Kelam. Bizim bu sohbetlerin en başında kelam sohbeti yapmıştık. Kelamın ne olduğunu konuşmuştuk. Ee, ve en çok da ilgiyi galiba o almıştı mı? İzliyorum bakıyorum. Aa, en çok insan, aa vay canına bu kelam neymiş? İşte o kelam Hermes'in insan kelamla terbiye olur. Bakın felsefenin kökü, sanatın kökü, dinin kökü, kelam. Niye? Dili kaldır, insanda bilinç oluşamaz. İnsanda bilincin oluşması, paylaşabilmesi, kendi için düşüncenin materyası dildir. O halde dilin etkin şeyi, etkinliği sözdür. Söz etkindir. Söz bilinci yaratır. Söz bilinci yaratır. İşte bu iç konuşmayı yapan ve bilinci oluşturan kuş sembolik olarak ibis kuşudur. Turnalar meselesi.